Herkese merhaba, ben Gülce İskender. İGAM Mülteci Bilgilendirme ve Destekleme Noktası'nda psikososyal danışman olarak çalışıyorum. Bu hafta sizlerle pandemi sürecinde evde çocuklarımızla yapabileceğimiz aktiviteler üzerine konuşacağız.
مرحبا بالجميع، أنا جولجي إسكندر، أعمل كمستشارة نفسية في منظمة إيجام، مركز المعلومات ودعم اللاجئين. سأتحدث معكم هذا الأسبوع عن الأنشطة التي يمكنكم القيام بها مع أطفالكم في المنزل خلال فترة الوباء.
Bu sürede evde çocuklarımıza çok fazla zaman geçirme imkanımız oldu. Biz bu süreci daha eğlenceli ve faydalı hale geçirmeniz adına evde çocuklarınızla yapabileceğiniz bazı aktiviteler derledik.
في خلال هذه الفترة أصبحت لدينا فرصة لقضاء كثير من الوقت مع أطفالنا في المنزل. لجعل هذه الفترة أكثر متعة وذو فائدة، لقد قمت بجمع بعض الأنشطة التي يمكنكم القيام بها مع أطفالكم في المنزل.
Örneğin birlikte kurabiye yapın ve istediğiniz gibi şekil vermesi için çocuklarınıza yardım edin.
مثال: قوموا بصنع الكعكة معا وساعد طفلك في تشكيله حسب رغبته.
Daha sonra tren olup odaları gezebilirsiniz.
تمسكوا ببعض كالقطار وقوموا بجولة في الغرف.
Veya bir kaba kuru fasulye, nohut gibi kuru baklagilleri karıştırın ve sonra beraber onunla çocuklarınızla beraber ayıklamaya çalışın. Çocuklarınızın şekil ayırt etme gücü bu şekilde gelişecektir.
قوموا بخلط البقوليات مع بعض بوعاء مثل الفاصوليا أو الحمص، وقوموا بتفريقهم معا عن بعض. سوف تتحسن مدى قوة التمييز عند أطفالكم.
Renk partisi yapın. Örneğin evde dolanın ve bir renk belirleyin. O renk ile ilgili objeler seçmeye çalışın. Objeler bulmaya çalışın ve kim daha fazla obje buluyorsa ona bir ödül verin. Bu süreçte çocuklar renkleri öğrenmekte yardımcı olacaktır. Özellikle küçük çocuklar için.
العبوا لعبة الألوان من خلال اختيار لون معين وإيجاد الأشياء الذي من هذا اللون. من سيجمع أكثر من اللون الذي تحدده في اللعبة وكافئ من يربح. سوف يساعد هذه اللعبة في تعلم الألوان خاصة للأطفال الصغار.
Daha sonra evde balon varsa balonları şişirip üzerine farklı yüz ifadeleri çizebilirsiniz. Duyguları öğrenmek de çocuklar için çok faydalı bir aktivitedir.
إذا كان لديكم بالونات في المنزل، قوموا بنفخها ورسم عليها تعابير الوجوه المختلفة. سوف يساعد هذه اللعبة في تعلم العواطف، وهذا النشاط مفيد جدا.
Yere minderlerden parkur oluşturabilirsiniz. Üzerine atlayarak ilerleyebilirsiniz. Çocuklarınız enerjisini atacaktır ve deşarj olacaktır bu sürede.
إنشاء مسارات على الأرض من الوسائد والعبور من فوقهم من خلال القفز. تساعد هذه اللعبة على فرغ الطاقة والشحنات.
Daha sonra pet şişeye nohut koyup, fasulye koyup, pirinç koyup, hani böyle ses çıkartacak ürünler koyup kendi ritim aletinizi oluşturabilirsiniz. Çocukların bir icat yapma fikri çok hoşuna gidecektir ve kendilerini çok mutlu hissedeceklerdir.
لعبة الإيقاع من خلال وضع الفاصوليا والحمص والأرز وغيرها من ذلك في قارورة بلاستيكية وخضها لصنع إيقاع الخاصة بك. ابتكار شيء ما سيجعل أطفالك سعداء.
Daha sonra 3-6 yaş arasındaki çocuklarımız için örneğin hayvanlar hakkında sohbet edin veya seslerini çıkartmaya çalışın. Bir ses çıkartın ve bunun hangi hayvan olduğunu tahmin etmesini sağlayın çocuğunuzun. Bu da çocuğunuzun için çok faydalı bir aktivitedir.
للأطفال الذين أعمارهم بين 3 و6 سنوات، تحدث لهم عن الحيوانات وقم بتقليد أصواتهم واسألهم عن صوت الحيوان الذي تقلده، وهذا النشاط مفيد أيضا.
Daha sonra mıknatısla etrafta, yani evde bir mıknatıs alın ve evin etrafında gezinmeye başlayın. Mıknatıs hangi aletleri, hangi şeyleri çekiyor? Çocuklarınız da bunu fark edin. O da çok faydalı olacaktır. Çocukların bazı şeyleri kendi gözleriyle görmesi algılama açısından çok önemli.
قم بجولة في المنزل بكشف الأشياء التي تنجذب مع المغناطيس، لأن الأطفال يحتاجون إلى معرفة المعلومات الجديدة نظريا، وهذه ذو فائدة.
Bir tepsiye tuz dökün, üzerine şekiller çizin ve çocuğun bu şekilleri bilmesini sağlayın. Örneğin bir tuz dökün ve güneş şekli çizin. Sence bu şekil ne? Biz bunu ne zaman görebiliriz? İşte gündüz mü görürüz, gece mi görürüz? Tahmin etmesini sağlayın.
ضع ملح في صينية وقم برسم عليها أشكال، واطلب من طفلك أن يخمن. مثلا ارسم شمس واسأله: ما هذا الشيء؟ متى نراه؟ في الليل أم في النهار؟ هذه اللعبة تزود التخمين لدى الطفل وسيحسن من ذكاء البصري أيضا.
2-6 yaş arası için avucunuz içinde küçük bir nesne alın ve hangi elimde oyunu oynamaya çalışın. Aldıktan sonra arkanıza koyun elinizi ve çocuğunuza geri uzattığınızda hangi elde olduğunu tahmin etmesini sağlayın. Bu daha küçük yaş çocuklar için çok faydalı bir aktivitedir. Objenin göründüğünü, sonra kaybolup sonra tekrar göründüğünü keşfediyor aslında çocuk bu aktivitelerle.
للأطفال الذين أعمارهم بين 2 و6 سنوات، لعبة الإيجاد. ضع في راحة يدك شيء صغير ما واغلقها واجعل يدك خلفك واسأله: في أي يد خبأت هذا الشيء؟ اجعل طفلك يجده. يساعد هذا النشاط على زيادة قوة الكشف للشيء الضائع عند الطفل.
Kırmızı ve yeşil mercimeği karıştırıp sonra renklerine göre çocuklarınızla beraber ayırmasını isteyin. Bu da aynı şekilde hem şekil hem de odaklanma, algılama konusunda çocukların için çok faydalı bir aktivite olacaktır.
اخلطوا العدس الأخضر مع العدس الأحمر وقوموا بفرقهم حسب اللون. هذا النشاط سيكون مفيد من ناحية التركيز والشكل والمعرفة لدى الطفل.
Sonra kağıttan kayık yapıp bunu bir leğende yüzdürebilirsiniz. Kayıktan kayık yapmak için biz size daha önce de videolar paylaşmıştık. Dilerseniz tekrar link ekleyebiliriz.
قوموا بصنع قارب ورقي وأوضعوه في حوض من الماء ليطفو، وكذلك صنع شكل القلب من الورق. وقد شاركنا معكم هذه الفيديوهات من قبل، وإذا أردتم سوف نشارك معكم الرابط مرة أخرى.
Yine mutfaktaki malzemeleri kullanarak patates ve ip baskısı yapabilirsiniz çocuklarla. Kağıt üzerinde renkli şekilli sulu boyayla boyayıp patates baskısı yapabilirsiniz. Çocukların kendi şekillerini kendi oluşturmasına yardım edin. Hani onların bir şeyleri becermesi, yapması ve onları görsel olarak fark etmesi çok güzel olacaktır çocuklar için de. Keyif verecektir.
باستعمال لوازم المطبخ طباعة أشكال مختلفة من البطاطا والخيط، تقطيع البطاطا على أشكال وتلوينها بألوان مائية وطبعها على الورق. ساعدوا أطفالكم بإعطاء الشكل. شيء جميل أن يرى الطفل قدرته على صنع الأشياء.
Çocuğunuzun gözlerini kapatın ve onlara bazı şeyler tattırın. Örneğin tatlı bir şey, tuzlu, ekşi bir şey ve bunları tahmin etmesini sağlayın. Az önce sana tattırdığım şey neydi gibi.
لعبة التذوق. أغمض عين طفلك وذوقه أذواق مختلفة، مالح، حلو، حامض، واسأله ما طعم الذوقة التي تذوقته قبل قليل. اجعله يخمن هذه الأذواق.
Çocuğun odasında veya herhangi bir odada bir nesne saklayın ve daha sonra çocuğun bunu bulmasını sağlayın. Örneğin işte bir kumanda veya bir küçük bir nesneyi ben şimdi senin odanda bir yere veya salonda, odada bir yere saklıyorum. Şimdi bunu senden bulmanı istiyorum deyin. Bu da çocuklar için çok keyif verici ve aynı zamanda faydalı bir aktivite olacaktır.
لعبة البحث. قم بتخبئة شيء ما مثل جهاز التحكم في غرفة الطفل أو في الصالة، ثم أطلب من طفلك أن يبحث عنه. هذا النشاط مفيد ويجعل الطفل يشعر بالسرور.
Son olarak çocuğunuza mikropları anlatmak için bir kase dolusu su doldurun. Daha sonra onun içine karabiber ekleyin. Su dolu kaseye karabiber serpiştirebilirsiniz. Daha sonra çocuğunuzun elini bir deterjana batırın. Yani deterjanlı bir parmağı olsun ve daha sonra leğene bastırmasını isteyin. Elini bu leğene bastırdığı zaman parmağını çocuğunuzun eli etrafında karabiberler dağılacaktır. Hani bunu gösterip şu şekilde örnek verebilirsiniz. Bak, elimizi deterjanla veya sabunla yıkadığımız zaman mikroplar bizden bu şekilde uzaklaşıyor. Hani bu şekilde belki pandemi sürecinde de daha faydalı olacaktır. Çocuğun kişisel temizliği anlamında bunu öğrenmesi, bunu fark etmesi için hani görsel olarak görmesi çok daha faydalı olacaktır.
وأخيرا لشرح الفيروسات لأطفالكم، قم بوضع ماء على الكاسة وأضف عليه فلفل أسود، واطلب من طفلك أن يطمس إصبعه بالمعقم، ثم أن يطمس إصبعه في الكاسة.
سيوضح لطفلك هذه العملية، كيفية ابتعاد الفلفل الأسود عن الإصبع المعقم، مدى أهمية غسل اليدين، وأيضا يساعد هذا النشاط على كيفية حفاظ الطفل على نظافته الشخصية في فترة الوباء، لأن النشاطات نظريا تكون ذو فائدة كبيرة.
Umarım sizin için çok faydalı bir video olmuştur. Konuyla ilgili veya herhangi bir başka bir konuyla ilgili aklınıza takılan, sormak istediğiniz, söylemek istediğiniz bir şey olursa mutlaka bizimle iletişime geçin. Çünkü sizin görüşleriniz, düşünceleriniz bizim için çok değerli. Biz bu hafta çocuklarınızla yapacağınız bazı aktiviteler üzerine değindik aslında. Daha faydalı şeyler. Bunları siz de türetebilirsiniz. Bu birkaç örnekti. Daha sonraki videolarda yine ayrıntılı başka konulardan bahsedeceğiz. Şimdilik sağlıkla kalın.
أتمنى أن تكونوا قد استفدتم من هذا الفيديو. إذا كان لديكم أي سؤال حول الفيديو أو عن أي موضوع يخطر في ذهنكم، يمكنكم التواصل معنا، لأن أفكاركم وآراءكم مهم بالنسبة لنا. هذا الأسبوع تكلمنا عن نشاطات مفيدة للأطفال، تستطيعون اشتقاق ألعاب أخرى. هذه كانت أمثلة لكم. في الفيديوهات القادمة سوف نتحدث عن مواضيع مختلفة. نتمنى لكم دوام الصحة.